Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana?
Eski Açık'tan herkese merhaba. Yepyeni formatla karşınızdayız. Formatın adı Ne Vereyim Abime. Adı Galatasaray'la anılan, e, haberlerde ismi geçen futbolcuları şuradaki kavanozumuza doldurduk ve buradan seçeceğiz. Çıkan futbolcunun Galatasaray'a uygun olup olmadığını, Galatasaray'da neler yapabileceğini değerlendireceğiz. Bu tabii ki bir transfer videosu değil, geniş bir analiz videosu değil. Daha e, uzaktan bakacağız futbolculara ve Galatasaray'a gelirse neler yapabileceğini değerlendireceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk futbolcuyu seçiyorum. Yasin Özcan. Galatasaray devre arası bir sol bek alacak. Bunu Dursun Özbek de açıkladı. Orada hem Angelino'nun performansı yeterli olmadı, hem Kazımcan Karataş iyi bir performans gösteremedi. Ve oraya bir sol bek transferi yapılacak. Yasin Özcan bu sezon ligde on beş lig olmak üzere on yedi maçta oynadı. Sezonu aslında sol stoper olarak başladı. Biz onu geçen sezondan tanıyoruz. Selçuk Hoca onu ilk olarak oynatmıştı. Ve Başakşehir'e attığı golle de geçen sezon hafızalarımızda yer edinmişti Yasin Özcan. Sol bek oynuyor Kasımpaşa'da ama bu sezon sezona stoper olarak başladı. Sol stoperde oynuyordu. Sadık gelene kadar da stoper olarak forma giydi. Sadık takıma gelince sol bekte oynuyor. Doğan'la beraber oynuyorlar. Zaman zaman Yasin oynuyor, zaman zaman Doğan oynuyor. Ama Yasin bu sezon iyi forma şansı buldu. Stoper başta olmak üzere. Bu stoper oynamak tabii ki onu geliştirdi de. Zaten altyapıda da stoper oynamışlığı var. Kendi röportajlarında da küçükken o hızlı ve boyum da uzun olduğu için beni stoperde de kullanıyorlardı diyor. Henüz çok genç bir oyuncu. Galatasaray oyuncuyu transfer ederse hem alt yaş gruplarında hem yedek olarak hem de gerektiğinde ilk on birde falan değerlendirebilir. Mesela bu sezon Galatasaray bir ara stoper sıkıntısı çekti. Stoperde Kerem Demirbay oynadı. O dönem Yasin Özcan takımda olsaydı takımın hem stoper rotasyonunu yedeklerdi, hem de alt yaş gruplarında oynardı, hem de sol bekte takımı yedeklerdi. Her türlü kazandırır takıma Yasin Özcan. Bu genç bir oyuncu olduğu için transferinden Galatasaray'ın e, tabii maliyeti önemli. Zarar edeceğini falan çok düşünmüyorum. O yüzden eğer Galatasaray'ın oyuncuyu alma fırsatı varsa bence almalı. Benim fikrim Galatasaray'a yararlı olacağı yönünde Yasin Özcan'ın. Biraz daha pozisyonlarla ilerleyerek oyuncuyu analiz edelim. Yasin hızlı bir oyuncu. Böyle çok çok hızlı değil ama mesela bir savunmacı bir sol beke göre ve savunma oynayan bir stopere göre hızlı bir oyuncu. Burada Nazım Sangare sağ bekten haldır haldır içeriye doğru kat ederken topsuz bir koşuda. Aslında burada Kasımpaşa çıkarken kaptırmış topu. Yasin Nazım'ı kovalıyor ve şut atarken onu engelliyor. Çok güzel bir müdahaleyle. Savunması başarılı ve hızı da ona çok yardımcı oluyor. Genç ve aslında dinamik bir oyuncu değil. Öyle Yasin'i tanımlamak için Kazımcan Karataş gibi dinamik, işte baskılı bir oyuncu olarak söyleyemeyiz. Tabii bu son dönemdeki Kazım'ı saymıyorum ama prese gidiyor. O gençliğinin verdiği bir dinamizm var. İlerleyen yaşlarında bence daha oturaklı bir sol bek olacaktır. Daha pozisyon tutucu, daha işte savunması öne çıkan, böyle bir dinamik baskılı bir bek olarak öne çıkmayacaktır. Ortalarını falan geliştirirse belki Uğur Çiftçi modeli bir sol bek olabilir. Ama gençliğinin verdiği o dinamizmle Trabzonspor maçında ön alan baskısına gittiği pozisyonları görüyoruz. Bunlardan çok var. Stoper oynarken de sol bek oynarken de e, rakiple mücadeleye giriyor. Zaten rakibe yakın oynuyor Yasin. Burada da Trabzonspor maçında Rakibe prese çıktığını görüyoruz. Tabii yaşından kaynaklı, tecrübesinden kaynaklı bazı pozisyon alma sıkıntıları, bazı amatörlükleri oluyor Yasin'in. Ama tabii bunlar çok normal ki Kasımpaşa savunması da zaten sıkıntılı bir savunma. Çok sağlıklı bir savunma değil. Yasin de tabii böyle iyi bir savunmada oynamadığı zaman ve birden stoper oynamaya başladığı zaman sorunlar yaratıyor. Gerçi buradaki hatasında sol bek, sol bekken bir hata yapıyor, pozisyon hatası yapıyor. Adamını kaçırıyor. Aslında bir sağındaki adam onun ama oraya gidemiyor ve orada half space'te oluşan boşluğu değerlendiriyor rakip. Mesela bir Pendik maçında da bu pozisyon alma hatasını görüyoruz. Bunlar çok normal tabii. Daha sezonun başı ve stoper oynuyordu o dönem. Hem rakibe veriyor burada topu. Daha sonrasında gelen ortada da arkadaki adamı çabucak alamıyor. Ve o adam kafayı vuruyor. Orada savunmada yaşadığı pozisyon alma hataları Yasin'in önemli sıkıntılarından biri. Yakın oynamayı seviyor oyuncu. E, ikili mücadelelere girmeyi seviyor. Rakiple genelde yakın oynuyor zaten. Stoperden gelme bir oyuncu olduğu için. Burada ama Edin Dzeko'ya yaptığı dengesiz bir müdahale vardı. E, tabii bu da yaşın getirdiği bir dezavantaj. Yasin'i biraz burada pozisyonlarla hatalarını daha çok ön plana çıkardığımız bir şey gibi oldu ama öyle değil. Aslında çok hücumcu bir sol bek olarak adlandıramıyoruz Yasin Özcan'ı ama gittiği zaman da başarılı işler yaptığı bazı pozisyonlar var. Onlarla ilerleyelim. Trabzonspor maçında mesela çizgiye basıyor ve orada rakibinden çok şık bir şekilde kurtulduktan sonra topu arkadaşlarına çeviriyor. Devamında da zaten Kasımpaşa'nın o maçtaki tek golü geliyor. Ama yine de söyleyeyim, hücumcu bir sol bek değil. Yasin tanımlamak için şunları söyleyebiliriz. Geride fiziksel mücadelelerde baskı yapmayı seven, sakin oynayan ve çok e, takıma savunmada sorun yaratmayan bir oyuncu. Hızlı da. Galatasaray oyuncuyu transfer ederse hem stoperde dediğim gibi hem sol bek rotasyonda hem de alt yaş gruplarında kullanabilir. O nedenle Yasin Özcan transferi bir fiyat performans transferi ve geleceğe yatırım olarak Galatasaray adına bir şans olabilir. Ben Galatasaray'ın böyle bir fırsatı varsa değerlendirebileceğini düşünüyorum. Salih Özcan. Şimdi Salih Özcan profilini anlatmadan önce Galatasaray'ın ihtiyacı olan profili açıklamak gerekiyor bence. O da şu: Lucas Torreira sekiz mi oynayacak, altı mı oynayacak? Torreira ile nasıl bir kurgu yapılabilir? Torreira'nın yanında Galatasaray'ın hangi oyuncu tipine ihtiyacı var? Bence Galatasaray'ın Torreira'nın yanında, ben bunu Ndidi analiz videosunda da söyledim. Daha sonra da yineledim. Torreira'nın yanında Galatasaray'ın top tutabilen, ayağı düzgün, fiziksel mücadelelerden çekinmeyen ve fiziksel olarak ebatlı e, ve oradaki e, alanı kaplayabilecek, alanı hem pozisyon bilgisiyle hem fizik gücüyle kaplayabilecek ve yine söylüyorum Torreira'yı öne, prese, baskıya rahat gönderebilecek bir oyuncuya ihtiyaç var. Yine kendisinin hücuma gittiği zaman hücumda kreatif işler yapmaya ihtiyacı var. Galatasaray'ın buna ihtiyacı var. Bir altı numarasının veya orada oynayacak çift pivotun öyle bir ihtiyaç var. Ama öncelikli ihtiyaç Lucas Torreira'yı ön tarafa gönderdiği zaman arkada takımın çok rahat bir şekilde oyun kurabilecek bir güvenilir pas istasyonu sahip olması. Bu da Salih Özcan olabilir. Salih Özcan bu sene Borussia Dortmund'da on altı maça çıktı. Bundesliga'nın en çok pas arası yapan ikinci futbolcusu. Yani bu transfer bence şu an için bir hayal. Olursa tabii ki çok büyük iş olur. Ben Dortmund'la Leipzig'in son maçını izledim ve oradan birkaç örnek vererek Salih Özcan'ın aslında Dortmund'da neler yaptığını ve Galatasaray'da neler yapabileceğini anlatacağım. Pozisyonlarla ilerleyelim. Mesela Borussia Dortmund Leipzig maçından bir görsel bu. Dortmund o maçta on kişi kaldı ve Leipzig çok çok iyi bir pres uyguluyor. Leipzig zaten P P D A'sı en yüksek takımlarından biri Bundesliga'nın. Çok iyi bir pres takımı. Orada Salih Özcan ve Emrecan oyun kurulumunu üstleniyor. Dortmund'un yapısını da anlatalım. Aslında biraz bir tık Galatasaray'a benziyor. İki tane merkez orta sahası var ve öndeki dörtlü genelde e, forvet. Galatasaray'da da böyle bir yapı var bence. Forvet özellikle oyuncular. O öndeki ikili, yani stoperlerin önündeki ikili hem oyun kurulumu hem savunma hem de hücum işlerini beraber yapıyorlar. altı sekiz numarayı karışık oynuyorlar. Galatasaray'da da Torreira'nın yanında Salih bunları yapabilir. Emre ve Salih'in Dortmund'da yaptığı gibi. Burada kaleci pas atabileceği birini arıyor. Salih geriye geliyor ve sırtı dönük bir şekilde çok rahat Leipzig'in baskısını kırıp öbür stoperini oyuna sokuyor. Bu mesela Galatasaray'da bu sezon yapabilecek bir altı numara yok. Bunu yapabilecek bir altı numara yok. Lucas Torreira ayağı çok temiz bir oyuncu. Çok güvenilir bir oyuncu. Ee, çok e, hata yapan bir oyuncu değil. E, hatta blok kıran paslar atabilen bir oyuncu. Ama oradaki en büyük eksiklik baskıyı kırabilecek veya oyunun yönünü değiştirebilecek, hızlı paslarıyla oyunun yönünü değiştirebilecek, Galatasaray'ın oyun kurulumunda Galatasaray'a yardımcı olabilecek birisi yok. Zaten o onun sıkıntısını yaşıyor bence Galatasaray. Yine burada Salih'in altı numarada topu alıp baskıya rağmen, çevresindeki baskıya rağmen çok rahat bir şekilde topu oyuna soktuğunu, oyunu genişlettiğini görüyoruz. Bir pozisyon daha var. Bu pozisyon aslında Salih'in tek pasla arkadaşını oyunun içerisinde hücuma dahil ettiğini ve çok rahat bir şekilde çevre kontrolünü yapıp arkadaşının önüne çok güzel bir top attığını görüyoruz. Salih Özcan Galatasaray'a gelirse Torreira'yı bu işlerde oldukça rahatlatacaktır ve Salih sadece bir altı numara değil, yani Torreira da altı veya tam olarak sekiz değil. Bu iki oyuncu çift pivot olarak yan yana oynarlarsa birçok maçı beraber altı sekiz bir şekilde götürebileceklerdir. Burada birkaç pozisyon var, onlardan direkt gösterelim. Burada Emrecan bu sefer oyun kurmaya gelirken Salih ön tarafta bulunuyor. Galatasaray'a da gelirse Salih, ki bence Galatasaray'ın aradığı oyuncu tam olarak böyle. Torreira geriye gittiği zaman kendisi öne gidebilecek, kendisi geriye oyun kurmaya gittiği zaman Torreira'yı öne gönderebilecek bir oyuncu. Salih Galatasaray'ın aradığı tipte bir oyuncu ve Salih Özcan'ın pas oranı her zaman çok yüksek. Galatasaray'ın da aradığı tipte oyuncu da bir parametre de bu bence. Güvenilir bir pas istasyonu ve üstelik hata yapmayan, Bundesliga'da mesela çok az pas hatası yapan çok güvenilir bir oyuncu Salih Özcan. Fiziksel mücadelelerde de oldukça iyi. Burada bir pozisyon var mesela, maçın artık son dakikaları Leipzig maçının. Rakip forvetle ikili mücadeleye giriyor. Topu kaybeder gibi olduğu anda da çok temiz bir müdahaleyle topu tekrar takımına kazandırıyor Salih Özcan.
Tanıdık bir isim Rıdvan Yılmaz. Rıdvan Rangers'a gitmişti iki sezon önce Beşiktaş'tan. Çok forma şansı bulamadı aslında geçen senelerde ama bu sene oynamaya başladı ve sık forma giymeye başladı. Ama Galatasaray'ın aradığı sol bek Rıdvan mı? Ondan pek emin değilim. Endişelerimi anlatacağım zaten. Bu sezon beş maçta on birde başladı Rıdvan. UEFA Avrupa Ligi'nde hiç forma giymedi. Ligin en çok şut pası veren sol beki olmayı başarmış. Biraz pozisyonlarla ilerlersek Rıdvan Yılmaz hakkındaki endişelerimi daha net anlatabileceğimi düşünüyorum. Mesela bu sezon Rangers'ın yediği bir gol var. E, oradan başlayalım. Burada ters kanattan bir orta geliyor. Ters ayak ortası geliyor arka direğe. Ve Rıdvan boy dezavantajı nedeniyle kafaya çıkamıyor. Çıksa yani çıkıyor ama bozamıyor, rakibine müdahale edemiyor ve rakibi çok rahat ve güzel bir gol atıyor. Rıdvan'ın bu tip dezavantajları biraz Angelino'ya benziyor. Ee, sadece hava topunda değil, savunmada fizik olarak dezavantaj yarattığı ve savunmada zayıf kaldığı birçok pozisyon var. Ee, o nedenle Galatasaray'ın aradığı sol bek mi ondan pek emin değilim. Tabii bunu konuşurken Galatasaray'da birçok senaryo konuşuluyor ama biz şu anki senaryodan bahsediyoruz. Wilfried Zaha sol öndeyken arkada Rıdvan gibi savunma dezavantajları yaratabilecek ve daha çok bence üçlünün sol bekine uygun bir futbolcuyla Galatasaray sol tarafında Angelino ile yaşadığı sorunları yaşayabilir. Angelino Galatasaray'ın Manchester United'dan yediği bir golde mesela bu üçüncü golde McTominay'in golünde aslında pozisyon olarak doğru işler yapsa da fizik olarak yetememişti. Yetişememişti oraya. Hacmi yeterli kalmamıştı ve Galatasaray gol yemişti. O yüzden o sol bekte dörtte oynuyorsa bir takım en az Sacha Boey kadar savunması iyi bir oyuncuya ihtiyacı var Galatasaray'ın. Özellikle Avrupa seviyesinde bu tip bek zafiyetleri oldukça fark yaratabiliyor. Mesela bu pozisyonda Rıdvan çok kolay bir çalım yiyor ve içeriye çevrilen top gol tehlikesi oluyor. Aslında bu tip çalımları, bu tip kolay çalımları çizgide yememek için biraz daha güçlü ve kuvvetli olmak gerekiyor. Rıdvan'da bunlar hala sıkıntılı. Zaten iki bekini de çok etkin kullanan bir takım Rangers. O nedenle zaman zaman hem orta sahayı çekerek hem üçlü çıkarak bunu bozmaya çalışıyorlar veya oyun içerisinde üçlüye döndükleri birçok an var. Rıdvan'ı sol tarafta çizgiye bastırıp veya sol tarafta iç koridora konumlandırıyorlar. E, savunmada yaşattığı sorunlar olsa da hücumda da Rıdvan oldukça etkili bir oyuncu, oldukça delici bir oyuncu. Ama Galatasaray'ın bugün yaşadığı sorunlara ilaç olacak bir oyuncu değil. Aslında dinamik bir oyuncu, yani istiyor. Topla şeyi arasında bir sorun yok. Yani çekingen, kaçık, korkak oynayan bir oyuncu değil Rıdvan. Burada mesela gidip topu söküp aldığı bir pozisyonu da aldım. Buradaki sorun Angelino'da olduğu gibi yetememe sorunu. Bugünün futbolunda biraz kısa kalmak, biraz çelimsiz kalmak, güçsüz kalmak sol bekler için oldukça sorun yaratabilen bir durum. Ama sol kanat bek için, sol kanat için Rıdvan gayet uygun bir tip olabilir yani bugün üçlü oynayan takımlar için aranan bir pozisyonda en uygun futbolcu Rıdvan Yılmaz olabilir. Sıradaki ve son oyuncumuz Leonardo Barreiro.
Barreiro e, Mainz'da oynuyor. Bu sezon on dört maçı on birde çıktı. Mainz'ın en önemli oyuncularından biri. Ama ben baştan söyleyeyim, Galatasaray'a şu an ihtiyacı olan uygun bir profil olduğunu düşünmüyorum. Çok dinamik bir oyuncu. Çok ceza sahası içerisinde, iki ceza sahası içerisinde de yer alabilen box to box bir orta saha. Ama Galatasaray'ın aradığı tipte bir oyuncu mu ondan pek emin değilim. Az önce Salih Özcan konusunda fikrimi söyledim. Ben Galatasaray'ın daha altı numara özellikle, daha topa sahip olabilen, yeri geldiğinde sekizde oynayabilen ama fizikte ebatlı, Torreira'nın arkasına alan kaplayabilecek ve Galatasaray'ı oyun kurarken yardımcı olabilecek, diagonal paslarıyla yardımcı olabilecek, kısa e, kilit paslarıyla oyundan çıkarabilecek bir oyuncu olması gerektiğini düşünüyorum Galatasaray'ın aradığı tipin. E, dinamik bir sekize Galatasaray'ın ihtiyacı olduğunu şu aşamada düşünmüyorum. Çünkü ben o tip profilde oyuncunun Lucas Torreira olduğunu düşünüyorum. Barreiro'nun Torreira tipi bir oyuncu olduğunu, benzer bir oyuncu olduğunu söyleyeyim. İki ceza sahası içerisinde dediğim gibi çok sık girip çıkıyor ve en önemlisi üçlünün önündeki iki pivottan biri olarak oynuyor. Bu da şu demek, üçlü oynayan takımlar genelde bir altı numaraya, tutucu bir altı numaraya ihtiyaç duymazlar. Daha iki tane sekiz numara olarak kullanırlar öndeki iki oyuncuyu. Barreiro da böyle bir oyuncu. Pozisyonlarla ilerlersek neler söylemek istediğim Barreiro hakkındaki eleştirilerim daha net anlaşılacaktır. Çünkü benim en büyük eleştirim Barreiro'nun savunmadan çıkarken yaptığı top kayıpları ki istatistiklere de yansımış bu. Maç başına en çok kısa pas hatası yapan altıncı merkez orta saha Bundesliga'da Barreiro. Dinamizmin bir dezavantajı da bu oluyor. Ama Galatasaray çok şanslı Lucas Torreira konusunda. Torreira ne kadar dinamikse ayağı da bir o kadar sıkıntısız, temiz. Tabii ki kilit pasları, asistleri, golleri o kadar yüksek değil. Hatta belki az ama Galatasaray'a zafiyet yaratacak bir oyun oynamıyor Lucas Torreira. İki tane farklı Bayern Münih maçlarından örnek vereceğim. Bu biri savunmadan çıkarken bir pas hatası yaptı pozisyon. Baskıyla karşılaşıyor ve pas hatası yapıyor. Daha sonra pozisyonu temizliyor. Barreiro zaten böyle bir oyuncu. Pas hatasını yapar. Daha sonra gider o topu söker alır. Çok dinamik bir oyuncu. Mesela Litvanya'nın oynadığı bir milli maçtan geriye yine pas atarken çok çok sıkıntılı bir yere dönüyor ve takımı gol yeme tehlikesi yaşıyor. Bu geriye merkezden geriye attığı toplarda sıkıntılar var. Bunlar çok basic hatalar ama işte belki o dinamizmin dezavantajı, o o kadar tempo yapmanın dezavantajı olarak da yorgunluk belirtileri olabilir. Ama orada altı numara olarak Galatasaray'ın aradığı oyuncu hiç değil. Yani bir sekiz olarak da hiç değil. Torreira ve Barreiro ikilisi çok dinamik kalabilir ama yine Galatasaray'ın aradığı o kreatif işleri yapabilecek, kilidi çözebilecek, hadi diyelim ki öyle bir oyuncu arıyor. O da değil yani Barreiro. Yani oyun görüşü ve pres üzerinde pres yokken bile verdiği paslar beni çok tereddüte düşürdü. Onu söyleyeyim. Burada geriye verdiği bir pas var mesela. Oldukça sıkıntılı ve kötü bir pas ki o da tehlikeli bir pozisyona evriliyor daha sonra. O nedenle bu tip savunmadan çıkarken kullanılacak oyuncu hiç değil. Mesela Fenerbahçe'de oynayan Fred de bu tip bir oyuncu. Manchester United'da onu altı numarada kullandıkları zaman bu sorunları yaşatıyordu ama tabii ligimizde böyle bir sorunu hiç yaşatmadı. Hatta o burada savunmadan çıkarken ve hücumda Fenerbahçe'nin en güvenilir elemanı oldu. O nedenle Süper Lig'e gelirse bu sorunu farklı bir şekilde çözer mi? Daha önde konumlanırsa Daha farklı bir çözüm olur mu? Orası tabii ki e, muamma, o lig kalitesi farkı her zaman transferlerde şart düşülmesi gereken bir konu. Burada dinamizmini ve baskısını ve hatta iki ceza sahası içerisinde olduğunu gösteren, bazen forvetin önünde rakip ceza alanına doğru koşu yaptığını gösteren pozisyonlar var. Onları da ekleyeceğiz. Oyuncuları böyle çok gömmüş gibi olmayalım. Ama sonuç itibariyle Galatasaray'ın aradığı sol bek ve altı numara pozisyonlarını özetleyecek olursak programın son bölümünde şunu söyleyebiliriz. Sol bek için Galatasaray önde Wilfried Zaha oynayacaksa onun dezavantajlarını, o tarafın yarattığı savunma dezavantajlarını kapatabilecek. Savunması yüksek, Galatasaray ön alan prese çıktığı zaman baskıyla cevap verebilecek rakibe, prese çıkabilecek bir oyuncuya ve savunmada kendisine fizik olarak sorun yaratmayacak bir sol beke ihtiyacı var. Bence Yasin Özcan bu profile uygun bir oyuncu. Lucas Torreira'nın yanına daha altı numara özellikle. Tabii ki stoperlerin önünde veya işte öndeki iki dinamik orta sahanın arkasında bekleyecek bir altı değil ama Torreira ile çift pivot olabilecek bir altı numara gerekiyor. Burada insanlar Lucas Torreira'nın hücum katkısını biraz eleştiriyor. Ben haksızlık olduğunu düşünüyorum. Çünkü Torreira kıyaslandığı mesela Felipe Melo'nun oynadığı gibi bir takımda oynamıyor. Yani Melo'nun takımında ilk sezonunu varsayacak olursak dört dört iki diyoruz ama önde Elmander on numara gibi. Sol kanat Engin Emre, sağ kanat yine aynı tip oyuncular. Riera bile hatta orta sahaya girebilecek orta saha özellikli oyuncular ve içeriye kat ederek, içeriye girerek merkezi dolduruyorlar. Ertesi sezon yine Hamit Altıntop gibi orta saha merkezli bir oyuncuyla belki Elmas'a dönüyorsun. Daha sonra gelen Sneijder'le Melo dört iki üç birde oynuyor. O nedenle öne gitme özgürlüğü her zaman Felipe Melo'nun daha fazlaydı ve daha özgürdü Melo. O nedenle orada biraz haksızlık var. Torreira ise yanında zaten bir oyuncu yok. Şu ana kadar Kerem, Oliveira, işte Ndombele, Kaan hepsi değişik değişik oynadılar ama Torreira'nın yanında oynayacak oyuncu henüz belli değil. Bu bir oyuncu için büyük bir soru işaretidir zaten. Keza önünde oynayan Kerem Aktürkoğlu ne orta sahaya gelip yardım edebilecek bir tipte oyuncu ne de orta sahaya dönüşebilecek bir oyuncu. Kerem bir forvet. Icardi'nin yanında dört dört iki gibi bir forvet olsun diye oynatıyor hoca onu. Orada Mertens oynadığında evet biraz yardım ediyor ama Mertens de bir forvet oynuyor. Yani Alanyaspor maçında attığı gollere bakın. Mertens bir forvet. Kenarlara baktığımız zaman Wilfried Zaha'dan böyle bir katkı almanız mümkün değil. Sağ kanatta ise kimin oynadığı henüz belli değil. Hakim Ziyech veya işte Tete oynadığında da ikisinden de tam katkı alamadı Galatasaray. Ziyech'ten tam katkı aldığında da fizik olarak yine tam hazır bir Ziyech yoktu Galatasaray'ın elinde. O nedenle ben Lucas Torreira'ya burada eldeki güvenilir tek parça olarak biraz haksızlık edildiğini düşünüyorum. Yanında iyi bir altı numarayla oynadığı zaman Torreira öne gittiğinde çok daha Galatasaray rahat edecektir. altı numarada oyun kurulumunu yapabilecek bir oyuncu olduğu zaman bu Kaan Ayhan değil. Kaan Ayhan ancak Torreira'nın arkasındaki alanı kapatabilecek bir oyuncu. Yani orada yapılabilecek beş altı tane işten birini çok iyi yapabiliyor bir altı numara üzerinde.
Bu da beklentilere rağmen yine iyi yani. Kaan orada Torreira'nın yanında oynayan oyunculardan en güveniliri. O nedenle oraya bence bir altı numara gerekiyor ve Lucas Torreira'nın da bu serbest sekiz diyebileceğimiz önde prese giden Galatasaray'ın oyununu öne taşıyan oyununa devam etmesi gerekiyor. Torreira bundan sonra bir altı numaraya tekrar gelir mi? Tekrar geldiği zaman sekizde kim oynar? Galatasaray'ın orada hangi profile ihtiyacı olur? Onu ayrıca düşünmek lazım. Oraya statik, ayağı iyi, işte e, teknik bir oyuncuyu koymak. Yani Oliveira'nın daha iyisini koymak. Oliveira'dan daha fazla katkı alabildiğiniz bir oyuncuyu koymak bence Galatasaray'da ne Okan Buruk'un bugünkü istediği bir oyuna uyuyor ne de Galatasaray'ın ihtiyaçlarını karşılıyor. O nedenle Torreira'nın sekizde olduğu, Kaan Ayhan'ın ise daha üst modelinin, oyun kurabileninin, fizik mücadelelerde daha güçlü olanının, Torreira'nın arkasını daha iyi kapatabilenin ve beklere ve kendi kanat oyuncularına diagonal toplar atabilen bir oyuncunun gelmesi Galatasaray'ın oyunundaki ana sorunlardan birini çözecektir. Ben Okan Hoca'nın bu oyunda ısrar edeceğini ve ısrar etmesi gerektiğini, oraya da Torreira'nın yanına da ihtiyaç olan altı numarayı transfer ettireceğini düşünüyorum. Evet, bugün yeni formatımızın ilk bölümünü çektik ama bu bir transfer videosu değil, tekrar hatırlatayım. Galatasaray'la adı alınan oyuncuları biraz daha uzaktan analiz ettik. Bu transferler ciddileştikçe, haberler ciddileştikçe, artık transfer boyutuna geldikçe işler çok daha geniş kapsamlı, tek oyuncu bazlı daha geniş videolarımız olacak. Siz de yorumlara bu dört futbolcu hakkındaki yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Videoyu beğenip kanala abone olduğunuz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana?